Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi.
Ben Ali.
<laughs> Bugün Belgrad Ormanı'na geldik. Biraz böyle İstanbul'dan uzaklaşıp doğayla iç içe nefes alalım dedik. Ben çok uzun süredir evdeyim. İstanbul'da da böyle kaçıp dinlenebileceğiniz, yani kalabalık olmayan nadir yerlerden birisi burası. Çok güzel. Geçen hafta da kar yağmıştı. Birazcık buz tutmuş bazı yerler. Karlar erimiş. Hava da biraz soğuk ama manzara çok güzel. Evden böyle termosa çay koyduk, simit aldık. Burada kahvaltı yapacağız. Sonra da işte böyle fotoğraf, video falan çekeriz. Ne konuşuyorsun aşkım? <laughs> Şimdi biz bir kahvaltı yapalım, çayımızı içelim. Bayağı da üşüdük. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Birazcık böyle yürüyüş yapacağız. Her yer o kadar güzel ki. Rüzgar esmediğinde hava çok güzel bugün. 14 derece, yani geçen hafta bayağı bir soğuktu. Ama kar yağıp eridiği için her yer çamur içinde. Pantolonlarımız mahvoldu. <laughs> Çok yaşa. Ayakkabılarımın hali.
Şöyle çekinsene, şöyle arkamıza alalım burayı.
Tamam, fotoğraf çekinelim hadi biraz.
Halil dedi ki <laughs> küçükken Belgrad Ormanı dediklerinde yurt dışında bir yer sanıyormuş. Ben de dedim ki ben de. <laughs> Ne?
Olmaz olmaz, bunu atma ya.
Neden? Çok komik bence.
Ayıp bu, ayıp.
Neyse ya. Şimdi gölet tarafına geldik. Burada böyle uzun bir yürüyüş parkuru var. Burada yürüyüş yapacağız. İşte bir şeyler çekeceğiz kameradan. Arabada bayağı bir oyalandık. Halil'in ailesi düğün günü için yer bakıyorlar. Bizden de tarih seçmemizi istediler. Böyle bir seçemedik, hala belirleyemedik. İşte Haziran sonu Temmuz başı gibi düşünüyoruz. Bakalım, onlarla uğraşıyoruz şu anda. Bu arada Merve Özkaynak'ı takip ediyorsanız YouTuber, buraya sürekli yürüyüşe geliyor. Biraz önce de arabasını gördük, hikayesine baktım. Buradaymış, belki görürüz şimdi. <laughs> Halil tanıdı arabasını yalnız, ben de şok oldum. Geçen videosunu izlemiştik, böyle Belgrad'a geldi bir gününü çekmişti. Ama bayağı ileridedir o. Böyle 40 dakika önce falan gelmiş. Şu hiç basılmayan yerlerde birazcık karlar kalmış. Ama buralar felaket bir şekilde çamur. Şu anda var ya, paçalarımızın arkasını bir görseniz. <laughs> Göstersene bir. Ay berbat hele benimki. Bu ne? Bir de burası böyle turuncu ya. Çok fena oldu. Ama mis gibi bir hava var. Çok güzel. Çok iyi geldi oksijen. Ben bazı günler o kadar evden çıkmıyorum ki. Markete bile gitmediğim oluyor. Geçen bir bakmıştık. Ben 16 adım atmışım. Gerçekten gülmekten öldük. 16 adım atmışım ya. Sınav hazırlanırken düzenli yoga yapıyordum aslında. Ama artık onu da boşladım. Böyle o kadar boşum ki böyle sürekli tembellik yapıyorum. Dizi izliyorum, yatıyorum. Böyle yürüyüş ya da yoga hepsini yapmak şart gerçekten. Hareketsiz kalmak çok kötü uzun süre. 16 adım atmıştım ya bir gün, onu anlattım da. Daha önce de buraya gelip oturmuştuk, fotoğrafımız vardı ya. Bulursam koyarım buraya bir yere. Oo, çok rüzgar çıktı. Karın kaldığı tek yer. Her gelişimde şu ağaçlara hayran kalıyorum.
Ağaçlara bak, gölün içinde.
Evet. Şimdi bu manzaraya gelmişken bu benim DJI Osmo Pocket'ın içinde bazı şeyler var. Neler var yani? <laughs> Bazı şeyler var diyorum.
Klip.
Bu kameranın içinde klip yapma özellikleri var. Onları da çekelim dedik. Uzun süredir çekmek istiyorduk da hiç böyle güzel bir ortam olmuyordu. Şimdi biraz o klipleri deneyeceğiz. Belki videoların başında da onları kullanırım güzel olursa. Bu kameranın özellikleri çok güzel bir klip çektik. Gerçekten bayıldım. Etrafta güzel olunca çok güzel çıktı. Hatta artık bunu videoların başında kullanırım. Buraya da koyarım büyük ihtimalle o klibi. Güzel de fotoğraflar çekindik, yürüdük. Bayağı fazla oksijen aldık. Artık çok üşüdük, gidiyoruz eve. Bugün de günlerden cuma olduğu için sokağa çıkma başlayacak ve çok trafik olacak. Öyle.